Edin Dzeko Ankaragücü maçında neden oyuna girmedi?
Sezon içerisinde böyle düşüşlerin olmasını öngörüyordu. Bu sürecin ardından eğer biraz daha fikstürü atlayınca bence Fred'in de dönüşüyle birlikte daha farklı bir Fenerbahçe izleyeceğiz diye düşünüyorum ben. Halen Krunic'e inanıyor, güveniyor. İrfan Can Kahveci'nin 10 ile 15 gün arasında sahalardan uzak kalmasını bekliyoruz. Orada işte saha içerisinde böyle tartışmalar oldu ama maç sonrasında herhangi bir sıkıntı yaşanmadı iki futbolcu arasında. Fenerbahçe'de oynanan, özellikle kupada sergilenen mücadelenin hiçbir oyuncu memnun değil.
İrfan 25 muhabire hoş geldin.
Hoş bulduk.
Edin Dzeko Ankaragücü maçında neden oyuna girmedi?
Dinlendirildi. Tek neden bu. Teknik direktör İsmail Kartal hafta sonu oynayacak Hatayspor maçını düşünerek Dzeko'yu dinlendirdi. Çünkü Dzeko zaman zaman hafta içi yapılan antrenmanlarda da bireysel program uyguluyor. Sonuçta 37 yaşındaki bir oyuncudan bahsediyoruz. Fiziksel anlamda, mental anlamda yıpranıyor. Bu çift maç haftalarında zaten kupa mücadelelerinde genellikle Dzeko'yu yedek soyunduruyor teknik direktör İsmail Kartal.
Peki Djiku cezalıydı. Kupa maçında oynayabilirdi. Zaten dinlenecekti bu hafta.
Aslında oynayabilirdi. Teknik heyetin tercihi ama Djiku'da da şunu söyleyelim. Djiku Çaykur Rizespor maçında rakibin eline basması nedeniyle elinde bir kırık meydana geldi. Kasımpaşa mücadelesinde de eğer dinleyenler dikkat ederse eli sargılı bir şekilde oynamıştı. Evet. Elinde bir kırık söz konusu ama bu tabii oynamasına engel bir durum teşkil etmiyor. Tamamen teknik heyetin tercihi, isteseydi Djiku'yu kadroda değerlendirebilirdi. İlk 11'de değerlendirebilirdi. Zaten Djiku'nun eksikliğini Fenerbahçe fazlasıyla hissetti.
Fenerbahçe'de fiziksel bir düşüş gözleniyor. Teknik ekibin bununla alakalı bir önlem alma düşüncesi var mı?
Bu saatten sonra nasıl bir önlem alınabilir? Buna çok fazla bir önlem alınamaz. Yani burada futbolcularla birebir görüşmeler yapılıyor. Görüntülü analizlerle kendilerinden beklentiler anlatılıyor. Hataları gösteriliyor futbolculara. Şimdi hafta içi şimdi zaten çift maç olduğu zamanlarda çok fazla Fenerbahçe antrenman da yapamıyordu. Yani maçın hemen ardından bir yenileme idmanı, ardından işte taktik idmanı, daha sonra tekrar maça çıkma gibi bir durum söz konusu oluyordu. Tabii burada fiziksel ve mental anlamda yıpranma söz konusuydu. Teknik heyet de bunu aslında öngörüyordu. Yani böyle düşüşlerin zaman zaman sezon içerisinde böyle düşüşlerin olmasını öngörüyordu. Bu sürecin ardından eğer biraz daha fikstürü atlayınca bence Fred'in de dönüşüyle birlikte daha farklı bir Fenerbahçe izleyeceğiz diye düşünüyorum ben.
Son zamanların en çok eleştirilen ismi Krunic. Krunic ilk 11'de oynamaya devam edecek mi?
Bundan sonraki süreçte oynayacağını düşünmüyorum. En azından teknik heyetin, teknik direktör İsmail Kartal'ın Krunic konusunda ısrar etmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü bu ısrar hem Krunic'e zarar veriyor hem de teknik heyete zarar veriyor. Çünkü Krunic bugüne kadar oynanan maçlarda beklentilerin çok çok uzağında bir performans ortaya koydu. Son Kasımpaşa mücadelesinde 60 dakika sahada kaldı. 14 ya da 15 isabetli pas oldu ve bu isabetli pasların çoğu da ya yana ya geriye doğru oldu. Dolayısıyla özellikle rakip takip etme konusunda, işte orada ikili mücadele konusunda da sıkıntı yaşadı. Onun Ankaragücü maçında da aslında benzer performansı sergilediğini gördük. Orta sahada Fenerbahçe orta saha üstünü tamamen rakibe kaptırdı. Yine Krunic beklentileri sergileyemedi. Hatayspor maçında ben Krunic'in ilk 11 oynamayacağını, en azından yedek oynayacağını düşünüyorum. O bölgede
Dur söyleme onu, Muhtemel 11'de sonda söyle. Peki abi yani İsmail Hoca'nın Krunic'le alakalı düşüncelerinde bir değişim bir şey var mı yani? Hani bu transferi sonuçta İsmail Kartal'ın birazcık ısrarıyla gerçekleşti.
Evet, İsmail Kartal'ın ısrarı diye gerçi. Zaten sezon başında kadroya katılmak istemişti. Ama devre arasında oyuncu kadroya dahil oldu. İsmail Kartal şöyle düşünüyor. Fred'in dönüşüyle birlikte Krunic'in de performansının artacağını düşünüyor. Halen Krunic'e inanıyor, güveniyor. Ama beklentilerin çok uzağında bir performans sergilediğini o da farkında. Oyuncuyla birebir görüşmeler yapıyor. Oyuncunun performansını artması anlamında ona mental anlamda da destek veriyor. Takım kaptanı Dzeko vatandaşı, o da Krunic'le görüşerek kendisine destek veriyor. Şu an tabii eleştirilen bir isim çünkü gerçekten performans çok uzağında. Ama şunu da göz önünde bulundurmak lazım.
Evet.
Fenerbahçe ilk geldiği zaman Oosterwolde de eleştiriliyordu.
Tabii.
Çöp nitelendirilmesi yapılmıştı. Şimdi Oosterwolde performansını artırdı. Şimdi belli bir seviyeye ulaştı. Taraftarlar yine de Oosterwolde'nin performansını yeterli görüyor. İrfan Can Kahveci eleştirilmişti. Tabii burada Krunic'in bu kadar ön plana çıkması aslında biraz da Fred'le kıyaslanmasından dolayı kaynaklanıyor. Fred'in alternatif Krunic olarak düşünüyordu ama birbirinden çok farklı, çok farklı özellikli oyuncular.
Çok farklı.
Orada ben bundan sonraki süreçte yedek oynayacağını düşünüyorum. En azından Hatayspor maçında ben 11'de yani orta sahada bir orta sahada bir değişiklik bekliyorum.
İrfan Can Kahveci sakatlıktan ne zaman dönecek?
İrfan Can Kahveci'nin 10 ile 15 gün arasında sahalardan uzak kalmasını bekliyoruz. Yoğun bir tedavi programı uygulanıyor. İrfan Can Kahveci'nin Pendik Spor maçıyla kadroda olmasını bekliyorum, açık söyleyeyim. Pendik Spor maçıyla kadroya dönüp ardından Trabzonspor maçında da zaten %100 hazır hale gelecek İrfan Can Kahveci.
Şimdi Cengiz Ünder konusu var. Oyundan çıkarken neler yaşandı? Sosyal medyada bu konuyla alakalı bayağı bir bilgi kirliliği oluştu.
Şöyle söyleyeyim, protesto edildiği söyleniyor ama böyle bir durum söz konusu değil.
Evet.
Orada zaten Ankaragücü taraftarları Fenerbahçe serbest vuruş kullanacaktı. Onu protesto edildi oyundan çıkarken. Yani Cengiz'in Fenerbahçe taraftarlar tarafından protesto edildiği yorumu.
Ki bunu en son yapacak tribün deplasman tribünü.
Deplasman tribünde bunda şey olmadı ve Fenerbahçe orada Ankaragücü taraftarları protesto etmiş, ıslıklarla protesto etmiş. Fenerbahçe taraftan bir protestosu söz konusu değil Cengiz'e. Tabii Cengiz ama son haftalarda bir performans düşüklüğü var. O da bir an önce kendini toparlaması gerekiyor. Teknik heyetinde şimdi sağ kanata baktığınız zaman alternatifsiz kanat mevkinde Fenerbahçe'nin. Şimdi King sakatlıktan yeni çıktı. O da bu hafta Hatayspor maçıyla kadroya dönmesini bekliyoruz. İrfan Can Kahveci sakat. Dolayısıyla kanatlarda hem Tadic'in hem de Cengiz'in çok fazla bir alternatifi söz konusu değil. Dolayısıyla Cengiz'in de bir an önce kendisini toparlayıp yine Fenerbahçe'ye katkı vermesi gerekiyor.
Mert Müldür ve Cengiz Ünder arasında maç içinde böyle bir anlaşmazlık yaşandı. İsmail Kartal oyuncularla bir görüşme yaptı mı?
Yani şöyle söyleyeyim, bu tip şeyler saha içerisinde olur. Zaten yenik durumdasın. İşte Mert biraz daha kendisine yakın oynaması istemiş. Cengiz biraz daha uzaktı. Orada işte saha içerisinde böyle tartışmalar oldu ama maç sonrasında herhangi bir sıkıntı yaşanmadı iki futbolcu arasında. Mutlaka dediğim gibi maç sonrası Hem iki futbolcuyla ilgili soyunma odasında tüm takıma İsmail Kartal bir konuşma yaptı ve Fenerbahçe'nin bu olmadığını, çok kötü bir futbol sergilediklerini, kendilerine yakışmadığını, sahada mücadele etmediklerini vurguladı oyuncularına. Burada Hatayspor maçıyla kendilerini affettirmesini de istedi. Hem tüm takıma bir görüntülü analiz de yaptı. Hatalarını gösterdi. Nerelerde hata yaptıklarını gösterdi. Hatayspor maçıyla çok farklı bir Fenerbahçe izlemeyi bekliyorum.
Samandıra'da moraller nasıl?
Tabii Türkiye Kupası'nın elendiği için biraz moraller bozuk ama tüm konsantrasyon lig maçı. Burada da zaten futbolcuların açıklamalarında, futbolcularla konuştuğumuzda bu futbolcuların açıklamalarında yansıyor. Fenerbahçe'de oynanan, özellikle kupada sergilenen mücadelenin hiçbir oyuncu memnun değil. Sahaya bir karakter koyamadıklarını onlar da belirtiyorlar. Ama lig maçında her şeyin farklı olacağını dile getiriyorlar. Tamamen şu anda lige konsantre olmuş durumda Fenerbahçe. Tek hedef kalan haftalardaki tüm maçları kazanıp ligi sezon sonunda şampiyon olarak tamamlamak. Ama tabii bu Hatayspor maçına nasıl yansıyacak hep birlikte göreceğiz. Eğer Hatayspor maçında bir puan kaybı yaşanırsa burada tartışmaların daha da artacağını söyleyebilirim.
Son olarak senden Hatayspor muhtemel 11'ini alalım.
Kalede Livakovic, sağ bek Osayi Samuel, sol bek de Ferdi Kadıoğlu. Djiku cezalı olduğu için forma giyemeyecek. Stoper merkezde Serdar Aziz Çağlar. Serdar Aziz'in sağ stoperde, Çağlar'ın sol stoperde oynamasını bekliyoruz. Orta alanın sağında Cengiz Ünder, solunda Tadic. Orta saha merkezde İsmail Yüksek, Mert Hakan Yandaş, 10 numara pozisyonunda Szymański. İleride ise Dzeko muhtemel 11'ini bekliyoruz. Az önce de bahsettik. Kanat rotasyonu Fenerbahçe'nin, King'in sakatlığa yeni çıkması, İrfan Can Kahveci'nin sakatlığı nedeniyle biraz sıkıntı var. O bölgede de Ferdi Kadıoğlu'nu, Oosterwolde'yi kanat rotasyonunun da alternatif olarak teknik heyetin düşündüğünü söyleyebiliriz. Ferdi Kadıoğlu'nu maç içerisinde Cengiz oyundan çıktıktan sonra sağa çekebilir, sağ kanatta değerlendirebilir. Bunu kupa mücadelesinde de gördük. Oosterwolde'yi de sol kanat olarak, yani alternatif olarak düşünüyor teknik direktör İsmail Kartal. Kanat rotasyonundaki eksikliği kadro içerisinden çözmeye çalıştığını söyleyebiliriz.
Teşekkür ederiz. Haftaya görüşürüz.